Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuz yine bir istek videosu olacak. Ee, saçlarınızın kabarmasını engellemek için neler yapabilirsiniz? Bunlarla ilgili biraz size video çekmek istedim bu sefer. Bir sürü böyle malzeme görüyorsunuz. Çünkü hani tek tek ipuçları vereceğim aslında. Sadece bir maske tarifi değil. O yüzden bunların hepsini böyle sıraladım. İsterseniz başlayalım. Saçlarınızı yıkarken her zaman nemlendirici özellikli bir şampuan kullanmaya dikkat ediyorsunuz. Ve saçlarınızı sabunlarken bir yandan da eğer saç kremi kullanırsanız kabarmasını engellemiş olursunuz saçlarınızın. Ee, saçlarınızı yıkadınız. Aslında hani saçlarımızı yıkıyor böyle, yıkadıktan sonra e, havluyla kuruttuk diyelim biraz. Böyle tam kurumuyor aslında. Nemli kaldığı zaman saçlarınıza bazı badem yağı gibi, Hindistan cevizi yağı gibi bazı yağlardan hafifçe şöyle elinize alıp birbirine sürüp saçlarınıza böyle parmak uçlarınızla yedirebilirsiniz ama çok az olarak. Ayrıca yatmadan önce saçlarınızı gevşek bir at kuyruğu yapı-, yapıp öyle uyursanız eğer yine saçlarınız ertesi gün daha az kabarmış olarak kalkacaksınız. Yine saçlarınızın kabarmaması için, e, böyle saç kurutma makinelerini daha az kullanmanız gerekiyor. Saç kurutma makinesiyle saçlarınızı kuruttuğunuzda saçlarınızın daha çabuk, saçlarınızı düzleştirmeyi seviyor olabilirsiniz.
Da kabardığını
Saç düzleştiricisini çok kullanıyor olabilirsiniz. Bunu yapmadan önce saçlarınızın kabarmasını önlemek için sıvı saç kremleri kullanabilirsiniz. Bu da saçlarınızın daha az, e, kabarmasını, saçları, e, saçlarının daha az kabarması için saçlarını katlı katlı kestiriyor ya, aslında bu daha da çok kabarmasını sağlıyor.
Hani bazılarımız
Daha düz kesimler, daha az katlı kesimleri tercih edebilirsiniz.
ayrıca edebilirsiniz.
Saçlarınızı yıkadıktan sonra birkaç damla bebe yağı da saçlarınıza sürerseniz eğer kabarmasını önleyecektir. C vitamini de saçlarınızın kabarmasında çok önemli. Saçlarınızın daha az kabarmasını istiyorsanız eğer C vitamini tüketin. Limon, portakal, mandalina gibi. Ayrıca balla yapılan maskeler de saçlarınızın kabarmasını engeller. Bunun için haftada en az iki kere balla birlikte yaptığınız saç maskelerinizi saçınıza uygulayabilirsiniz. Ayrıca saçlarınız gelişigüzel değil de düzgün bir şekilde tarayarak kurutursanız eğer daha az kabardığını göreceksiniz. İnşallah bütün bu saydığım hepsi de işinize yarar diye düşünüyorum. Bunları deneyin, hangisi işinize daha çok yararsa onu uygularsınız. Ayrıca şunu belirtmek istiyorum. Azeri arkadaşlarımızdan çok çok böyle ilgi geliyor. Çok teşekkür ederim yorumlarınız için, beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Hepinize çok sevgilerimi gönderiyorum. Beni tekrardan izlemeye devam edin. İstek videolarınız olursa tekrardan belirtin. Her zaman elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım hepinize de. Çok teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.